Durmuyor.
Sana doğru mu yüzdü bu?
Bana doğru yüzdü. La bu çok iyi. Şu an bot hazır gibi. Hemen bu önden bırakıyorum.
Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hedefimiz turna.
Güzelmiş.
Durmuyor.
Sana doğru mu yüzdü bu?
Bana doğru yüzdü. La bu çok iyi.
La bu balık sana şey değil mi?
Bu çok çok iyi.
beş on kiloluk bir şey değil sanki bu. Ha? Bu normal bir şey değil lan.
İpi bitiriyor. Yemin ediyorum ipi.
Kalamayı bir tık sıkar mısın? Bir tık. Heh.
Bak şurada.
Vallahi.
Yemin ederim.
Mehmet dayı.
Mehmet dayı. Çabuk çabuk.
Gel gel. Vallahi ipi bitirecek lan.
İpi bitiriyor.
Sen bıraktı dediğinde sana doğru mu yüzmüş? Ay ipi bitirecek vallahi.
Evet.
O kadar büyük ki ipi bitirecek. Vallahi.
Dayı turna kocaman dayı ya.
Ha ha ha. Maşallah, maşallah, maşallah.
İşte. Dayı gel buradan al.
Telefonu bırakıyorum. Ben ehara.
Gel gel.
Ehara, ehara. Ehara. Telefonu bırakıyorum.
He?
Telefonu bırakıyorum.
Ha bırak da gel.
A bırakıyorum.
Gel gel.
Videoyu tut.
Gel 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 gel. Tut elini çabuk tut elini.
O bir kere daha vurdu.
Lan yok yok. Lan şöyle halk kalmadı bana. İpi çekme annem.
Oh, bu çok büyük.
Maşallah, subhanallah. Balıkçıya ver. Balıkçıya ver. İşte bu.
İşte bu be.
Yürü be, maşallah, elhamdülillah.
Kaldırsın şey yapsana, benim telefonla alsana.
Sen telefon açılmıyor.
Çok ağır.
Ha ha.
Kuyruğundan kaldır bir elini.
Sen şunu götürsene. Şu telefonla götür.